Gelemem abi.
Adalet! Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet!
Abicim bir dakika. Şöyle geçmem lazım.
Arka taraf boş kalktı.
Yalnız olmaz. Hep birlikte, hep beraber.
Değerli Adanalı hemşehrilerimiz, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Milletvekillerim, Sayın Genel Başkan Yardımcılarım, Sayın Osmaniye İl Başkanım, Cumhuriyet Halk Partisi'nin vefakar örgütü Adanalılar, hepiniz hoş geldiniz basın açıklamamıza.
Vekillerimiz hoş geldiniz.
Bugün yaşadığımız şey siyasi bir algı operasyonudur. Bu operasyon hukuk bir gün herkese lazım olabilir. Yerel seçim sürecinin başladığı bugünlerde sabahın köründe belediyemize çevik kuvvetle gelinmesi ve operasyon görüntüsü verilmesi art niyetlidir. Amaç seçimle alamayacakları Adana Büyükşehir Belediyesi'ni algı yoluyla ve manipüle ederek başkanımızı da itibarsızlaştırarak almak istemelerinden kaynaklanmaktadır. Operasyonun basına ihale yolsuzluğu ve rüşvet operasyonu şeklinde servis edilmesi bu iddialarımızı doğrulamaktadır. Kimse belediyemizi ve başkanımız Zeydan Karalar'ı ihale yolsuzluğu ve rüşvetle itham edemez. Bizim yönetim anlayışımızla bağdaştıramaz. Bunu iddia edecek olanlar iddialarının altında kalırlar. Herkes şunu biliyor ki Başkanımız Zeydan Karalar'ın Seyhan Belediye Başkanlığı'ndan başlayan başarılı pratiği Adana Büyükşehir Belediyesi'nde devam etmiştir. Adana Büyükşehir Belediyesi Başkanlığı borç bataklığındayken bugün hizmet eder hale gelmiştir.
Zeydan Karalar Başkanımızı sosyal belediyecilik anlayışıyla ortaya koyduğu hizmetler anlaşılan birilerini rahatsız etmiştir. Bilinmelidir ki başkanımız sosyal belediyecilik anlayışını sürdürecektir ve rahatsız olanların rahatını kaçırmaya devam edecektir. İktidarın yargı eliyle çamur at izi kalsın tavrı hiç kimseye fayda getirmez. İktidarın yargı eliyle çamur at izi kalsın tavrı hiç kimseye fayda getirmez. Güneş balçıkla sıvanmaz. Adana halkının da tercihi değişmez. Bu hukuksuzluğa ve kirli algıya asla Adana halkı izin vermeyecektir. Adana halkının tavrı her zaman haklıdan yana olmuştur. Bugün de değişmeyecektir. Kimse boş hayallere kapılmasın. Demokratik rejimlerde sandık vazgeçilmezdir. Her iktidar meşruluğunu sandıktan alır. Bu operasyona tevessül edenler gerekli cevabı Adana halkından sandıkta alacaktır.
Alacak!
Zeydan Başkan 2024 seçimlerini de kazanarak Adana'ya hizmet etmeye devam edecektir. Bundan kimsenin kuşkusu olmasın. Sevgili hemşerilerim, sevgili hemşerilerim, karamsarlığa ve umutsuzluğa yer yok. 2019'da başardık, yine başaracağız. Yerel talihini vereceğiz. Bunu er ya da geç başaracağız. Buradan iktidara sesleniyorum. Belediyelerimizle uğraşmayı bırakın. Açlık ve sefalet içinde olan halkımızın derdine derman olun. Belediye hizmetleri önünde engel olmayı bırakın. Türkiye ortalamasının iki katı olan Adana'da işsizlik sorununu çözün. Ve son olarak iktidara sesleniyorum. Adana Zeydan Başkanı size yedirmeyecektir.
Yedirmeyecek! Yedirmeyecek!
Değerli hemşehrilerim, şimdi Büyükşehir Belediye Başkanımız, Adana gibi başkan Sayın Zeydan Karalar'ı takdim ediyorum.
Zeydan! Adana gibi başkan! Zeydan!
Evet, sağ olun, sağ olun. Öncelikle Sayın Genel Başkanımıza teşekkürlerimizi, şükranlarımızı sunuyorum. Beni aradılar ve Adana'nın yanında olduklarını beyan ettiler. Ona çok teşekkür ediyorum. İki Genel Başkan Yardımcımız Burhanettin Bulut, Erhan Adem buradan arkadaşlarımız, milletvekillerimiz burada. Osmaniye İl Başkanı ve Adana İl Başkanımız burada. Belediye başkanlarımız burada. 4 belediye başkanımız burada. Soner Bey, Kasım burada, Akif Başkan burada, Hülya Başkan burada. Bir de tabii ben buradayım.
Hoş geldiniz.
Sivil toplum örgütlerimiz burada. Çok değerli muhtarlarımız, meclis üyelerimiz burada. Kadın kollarımız, örgütümüz baştan aşağı, kadın kolları ana kademe burada. Evet, buradalar. Başka sendika, işçi temsilcileri burada. İşçiler burada. Halk burada. Adana burada. Adana burada. Bir istirhamım var. Yuh çekmeyin. Yuh çekmek bize yakışmaz. Sonuç itibarıyla devletin polisi de bizim polisimiz, yargısı da bizim yargımız. Onlar aldıkları talimatları yerine getirmeye çalışıyorlar. Biz de Büyükşehir Belediye Başkanı olarak, kardeşiniz Zeydan Karalar olarak bize verdiğiniz bu kutlu görevi, bu önemli görevi layıkıyla milletin parasını yedi emin gibi koruyarak yapmaya çalışıyoruz. Bizim olduğumuz bir yerde bizim belediye başkanlarımızı itibarsızlaştırmanın hiç kimsenin gücü yetmez. Gücü yetmez. Biz görevimizi halka layık olacak, bu ülkenin kurucusu, kurtarıcısı Mustafa Kemal Atatürk'ün yolunda ona layık olmak bilincinde yapıyoruz. Büyükşehir Belediyesi'nde, bizim belediyelerimizde kanuna aykırı asla bir şey olmaz. Kamuya zarar olmaz. Buraya zarar veren bir iş olmaz. Biz birilerine para kazandırmak niyetinde buraya gelmedik. İşimizi kanunun bize verdiği yetkiler doğrultusunda yaparız. Asla ve asla kanun dışı bir şey olmaz. Bunu net bir biçimde söyleyeyim arkadaşlar. Net bir biçimde söyleyeyim.
Her şeyimiz düzgündür. Ve bugüne kadar müfettişleri buradan eksik olmadığını bilirsiniz. Ne istemişlerse bütün evrakları eksiksiz vermişiz. Emniyet, kom, savcılık bizden ne istemişse eksiksiz vermişiz, eksiksiz vermeye de devam edeceğiz. Çünkü bizim çekineceğimiz bir işlemimiz yoktur.
Helal olsun.
Ve asla ve asla olmayacaktır. Ve asla olmayacaktır. Beni bilirsiniz. Her şeyi ince detayına kadar inceler ve 10 yıldır belediye başkanıyım. Ne benim ne elemanlarımın karıştığı en ufak bir olay olmamıştır. Değerli kardeşlerim, şunu söyleyeyim. Ülke açısından üzüntülerimi belirteyim. Bir kadın çalışanımızın odası aranmaya gelirken sanki bir hücre evi, sanki bir terörist yuvası basılır gibi tomayla gelmek şık olmamıştır. Şık olmamıştır.
Yok çekmiyoruz.
Benim söyleyeceğim bu kadar. Kısa sürede karar verip binlerce insanın, 10 bin üstünde sevgili kardeşimizin bize gelip desteklerini bildirmiş olmaları, yanımızda olmuş olmaları, genel başkan yardımcılarımın, milletvekillerimin, örgütün, il başkanlarımızın yanımızda olduklarını göstermeleri benim için çok kıymetlidir, çok önemlidir. Hepinize ayrı ayrı şükranlarımı iletiyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Hepinize sevgilerimi sunuyorum sevgili kardeşlerim. Genel Başkan Yardımcımız Sayın Burhanettin Bulut'a takdim ediyorum. Buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Kıymetli hemşerilerim, Zeydan Başkanımız ifade etmeye çalıştı. Bu binada yolsuzluk olmaz dedi çünkü burada ben varım dedi. Değil mi? Ama boşuna kendini yoruyor. Bu sabahki kör şafak karanlığında gelen kamu görevlileri burada bir yolsuzluk aramak için gelmediler. 31 Mart seçimlerinde AKP iktidarının seçim startını verdiler. Bu bir yolsuzluk operasyonu değil.
Başaramayacaklar. Başaramayacaklar. Başkanım ne yapak bu hak ediyor.
Eğer yolsuzluk operasyonu olsaydı zaten o görevliler ya da dışarıda iş yapan arkadaşlar evleri, yurtları belli. Bu prosedürleri herkes biliyor. Herkes avukat olmak gerekmiyor. Türk vatandaşı olmak yeterli. Ama yapılan ne? Seçim startı. Seçim startını Adana'da verdiler. Ama avuçlarını yalarlar. Yanlış yerden başladılar.
Sayın Genel Başkanımız meseleden haberi olur olmaz ben de uyuyordum. Sayın Genel Başkanımız çok erken kalkar, onun da haberini vermiş olayım. Beni aradı. Hemen Adana'ya gidiyorsun dedi. Ben dedim başkanım hayırdır, ne oldu? Bir şey mi var? Dedi ya orada demokrasiye, insanların seçme hakkına yine bir operasyon var. Demedi Zeydan Karalar, ülkenin demokrasisine operasyon var dediler. Dedi gel Sayın Genel Başkanımız. Ve beni ve Erhan kardeşimi Genel Başkan Yardımcı burada görevlendirdi. Zaten benim memleketim. İlk uçakla geldim. Ama biliyoruz burada örgüt yöneticilerimiz var. Burada belediye başkanlarımız var. Ama biliyoruz Çukurova'nın sarı sıcak yurttaşları her zaman zulme karşı baş kaldırmıştır. Ve Yaşar Kemal'in deyimiyle Abdiyalara karşı işte burada bulunan ahali hep İnce Mehmet olmuştur. Bugün de o anlamda buradalar. Hepiniz hoş geldiniz. Buradaki meseleyi uzun uzun anlatmaya gerek yok. Birkaç başlık verip konuşmayı bitireyim. Çünkü buradaki bulunma gayemiz burada Zeydan Başkanımıza destek vermek. Sembolik. Yoksa zaten biliyoruz düz duvar yıkılmaz. Onu biliyoruz. Biz buradan güçlenerek çıkarız. Başkanımın dediği gibi itibar da sabah şafakta yapılan operasyonlarla da yıkılmaz. Çünkü itibar dediğiniz gönüllerdedir, gönüllerde. İşte burada. Hepinizin gönlündedir itibar. O vesileyle bunları geçiyorum ama birkaç not düşeyim özellikle basın varken. Hatırlayın tam 5 yıl önce işte muhtarlarımız da burada geçmiş dönemi de biliyorlar. Sayın Zeydan Karalar burada bu göreve geldiğinde gelirinin 4 katı borcu vardı. Tam 4 katı. Bunu da her yerde söyledi. Yine hatırlayın icra geldi bu binaya. Hatırlayın Sayın Başkanımın masasını bile alıp götürdüler. Ama oradan nereye geldi? Bu belediye şimdi peşin iş yapar hale geldi. Şu havalimanı yolundan gelirken ya da bir ileride Yeşilevler Kavşağı, sonraki garajın oradaki kavşak hepsini Adana deyimiyle keş parayla yaptı. Kim yaptı? Zeydan Karalar yaptı. Eğer bir yolsuzluk aranıyor ise önce hemen yanı başımızda Yüreğir Belediyesi'ne gitsinler. Adres veriyorum, Yüreğir Belediyesi'ne gitsinler.
İkinci adresi de vereyim. Yine Zeydan Karalar Belediye Başkanı olduğunda bir takım kuyuları göstermişti. Hatırlıyor musunuz kuyuları? Kuyu ama sadece üstten kuyu. Kuyu ama sadece parası verilmiş kuyuydu. Ama kuyu yoktu. Eğer arıyorlarsa yolsuzluk oralara gitsinler. Ve sonuçta bu belediye personeline para veremeyen belediye şu anda nakit parayla otobüs alır, nakit parayla projelerini yapar hale geldi. Ve herkes biliyor ki 31 Mart'ta buradaki başkan değişmeyecek. Herkes bunu biliyor. Ama dertleri ne? Ama yanlış söylüyorum. Ama biraz önce söylediğim aramızda kalsın. Biz bugün burada ülkenin demokrasi mücadelesi vereceğiz. Bedel ödemekse bedel de ödeyeceğiz. Hemen burada belki de aranızda Kadir Aydar var. Belki de aranızdadır. 4,5 ay hapiste yattı bu arkadaşımız. Niye yattı? Tapelerden dolayı. Ve o tapeler sahte tapelerdi. Yine siyasiydi. O gün de ifade ettik. O gün de Kadir kardeşimizin yanında durduk. 4,5 ay içeride yattı ama çıktığında en küçük bir suçlama kalmamıştı. Ama içeride yatırdılar. Sonra hatırlayın Seyhan'a, sonra Çukurova'ya, hemen yanı başımızda Mersin aynı operasyonlar düzenlediler. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu ülkenin nasıl ki Cumhuriyet değerlerinin savunucusu ve garantörü isek, bu demokrasi yolunda yapılan tüm algı çalışmalarına karşı duracağız. Bu dezenformasyon çukurunda saray iktidarını boğacağız.
Boğacağız.
Ben sizden son bir söz istiyorum. Son bir söz. Bakın 31 Mart seçimlerini demiyorum. 31 Mart seçimlerini geçtik. Yerel seçimleri. En fazla 4 sene sonra genel seçimler var. Partimizde yeni bir kadro var, yeni yönetim var. Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'in müthiş çabası var, iradesi var, azmi var. Biz en geç 4 sene sonra bu ülkeyi hepimize haksızlık yapan, hepimizi fakirlikte, yoksullukta, haksızlıkta boğan bu iktidara karşı yılmadan mücadele etmek. Bunun sözünü istiyorum sizden. Zeydan Karalar'ın Savunacak hiçbir tarafı yoktur. Adana'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin savunacak hiçbir tarafı yoktur. Ama bizim borcumuz ilk seçimlerde iktidar olmaktır diyorum. Hepinize saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, iyi ki geldiniz.
Tüm Adanalılar, buraya katılan herkes ve tabii oldukça yoğun katılım gösteren değerli basın emekçileri, hepinize çok teşekkür ediyoruz. Biz bu yoldan dönmeyiz. Sonuna kadar Zeydan Başkanımızla beraberiz diyerek sizlere teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Biz size teşekkür ediyoruz. Elinize sağlık. Adana seninle gurur duyuyor. Adana. Evet, ben de güvenlik. Kardeş.